Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Inu Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana gerçekten büyük destek vermiş olursunuz. Dostlarım, videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar, bu bilgisayarda çektiğim ikinci video olacak. O yüzden biraz amatörce olabilir. Bunları şimdiden söylüyorum. Çünkü daha ikinci videom, en sonki videom buradaydı. Hani ilk videom buydu. Bu birazcık amatörce oldu ama bu ikinci videom inşallah zamanla hani alışarak bu amatörlüğü de üzerimizden atacağız. Her neyse dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Dostlar, ilk olarak Shiba Inu Coin'den bahsetmeden önce sizlere Bitcoin'den bahsetmek istiyorum ilk önce. Dostlarım, Bitcoin bugün içerisinde 40.000 doları aştı. Yani artık Bitcoin arkadaşlar 40.000 doların üzerinde işlem görüyor ve ben dün açmıştı açıkçası bu. Hani 4 saat önce falan açmıştı arkadaşlar. Bakın burada paylaşmışım. Bitcoin 40.000 doları aştı. Shiba şimdi ne yapacak diye bir başlık atarak paylaşmıştım arkadaşlar. Ve Shiba Inu Coin'in de Metaverse olduğunu açıklamıştım. Şimdi onu da değineceğiz. Robinhood listelenmesi olacak mı? Bunlardan da bahsedeceğiz. Shiba Inu Coin'in fiyatından ve Bitcoin'in son durumundan da bahsederek videomuzu bitireceğiz. Her neyse. Şimdi dostlarım, ilk olarak Shiba Inu Coin'in durumu, pardon, Bitcoin'in durumuna bakacak olursak, bakın ekranı büyütüyorum siz daha iyi görün diye. Zaten şurada ok işareti var, bakın sallıyorum yani görülüyor az çok. Şimdi dostlarım, tam ekrandan çıkalım ilk önce. Burada gördüğümüz gibi dolar bazında bakıyoruz bu arada. Şurada bir yükseliş gözüküyor. Yani şurada gösteriyorum bakın. Buradan 37 seviyesinden yaklaşık olarak bayağı bir yükselmiş, yükselmiş ve bir anda kendini 40 seviyesine, hatta 40 nokta hatta dostlar biz düz hesap 40 seviyesi diyelim, 40 seviyesine atmış. 40 seviyesine attıktan sonra ufak tefek kırmızı mum ışıkları yanmış. Sonra tekrardan arkadaşlar bir yemyeşil bir mum ışığı yakmış ve 41,5 seviyesine doğru atmış kendini. Şu anda da arkadaşlar 41.600 seviyelerinde ilerliyor. Yani şu anda çok yüksek seviyede değil, hani Türk lirası bazında bakacak olursak 600.000 TL seviyesinde diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu yükselme bir anlık oldu. Hani şurada bir anlık yükselme gerçekleşti. Az çok işaretliyorum, görüyor musunuz bilmiyorum ama burada arkadaşlar dediğim gibi bir anlık yükselme gerçekleşti. Ve o yükselmenin sonucunda kendini 42.000'e doğru pumpladı. Yani bu yükselme ne etkili oldu? Nasıl bir haber çıktı da yükseldi diye soracaksınız. Dostlar, inanın ki hiçbir haber olmadı. Kendiliğinden yükseldi bu. Bitcoin kendiliğinden bir anda kendini yukarı attı ve 40.000'in üzerinde kapanış yapmasını bekliyoruz. İnşallah bu gece 39 ila 40.000 seviyesi arasında bir kapanış bekleniyor ve inşallah o kapanışı da yapar ve artık yüzümüz az da olsa Şubat'ın sonlarına doğru diyelim, hani daha ortalarına bile gelmedik ama en azından sonlarına doğru 45.000'e doğru ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki şu anda 40.000'in üstünde kapanış yaptı diye her şey düzeldi, artık her şey yoluna girdi diyemeyiz dostlarım.
Ama hafiften güzel yerlere gelebileceğimize inanıyoruz. Her neyse, biz Shiba Inu Coin'imize bakalım arkadaşlar. Shiba Inu Coin'de, evet dostlarım, şimdi Shiba Inu Coin'de devam edersek 4 saatlik grafiği değil de ilk olarak 1 saatlik grafiğine bakacak olursak arkadaşlar, 1 saatte Shiba Inu Coin için bir yükseliş görüyoruz. Bakın şuraya doğru ilerleyeyim. Hatta yükseliş derken şurada bir kırmızı mum ışığı yanmış. Ama en azından arkadaşlar Shiba Inu Coin şu anda kendini 30 seviyesinde tutundurmayı başarıyor. Yani kendini arkadaşlar 28-27 seviyelerinden 30 seviyesine doğru çıkardı. Ve bizim hedefimiz neydi dostlarım? 25'in üzerinde tutunması ve 30 seviyesinde üzerinde kalmasını istiyorduk ki güzel yerlere gelelim. Hani en azından Bitcoin'in durumuna bağlı olarak bunları konuşuyorduk. Şu anda arkadaşlar Bitcoin 40.000 dolar seviyesini gördü. Ben demiştim ki Bitcoin 40.000 dolar seviyesinin üzerinde tutunmayı başarırsa Shiba Inu Coin içinde şunu söyleyeyim, 30 seviyelerin üzerinde tutunacağına inandığımı söylemiştim. Tabii ki şu an için bu geçerli, halen daha geçerli. 30 seviyesi tam net tutunmuş değil arkadaşlar. Kendini ilk olarak 32 seviyelerine doğru atmıştı. Fakat sonra burada bir satış baskısı yedi. Şöyle gösteriyorum. Gözüküyordur zaten ekranda, bakın. Şu kırmızı mum ışığı çok uzun bir satış baskısı, yani %3'lük bir düşüş yaşatmış arkadaşlar. Hatta %3,5'luk bir düşüş yaşanmış. Tabii ki bu Bitcoin'in durumuna da bağlı bir orantılı bir şey var arkadaşlar. Önceden şöyle oluyordu. Mesela Shiba Inu Coin hakkında bir haber çıkıyordu ve Shiba Inu Coin kendini bir anda yükseklere atıyordu. Dakikalık kapanışlara bakarsak şu anda yeşil mum ışığı yakmış ve bir yeşil bir kırmızı diye böyle yanacaktır zaten burası dostlarım. Hani şu an için Shiba Inu Coin'de hedefimiz arkadaşlar aşağı yönlü ilerlememesi diyoruz ama aşağı yönlü ufak tefek ilerleyişler yapıyor. Hani amacımız arkadaşlar kapanışlarda, yani bildiğiniz gibi gece 3'te borsa kapanıyor. Şu an birazcık daha fazla var borsanın kapanmasına. Gece 3'te borsa kapanıyor. Kapanış işte arkadaşlar 30 seviyesinin üzerinde tutunmasını hedefliyoruz ki 30 seviyesinin üzerinde tutunursa Shiba Inu Coin bizim için daha iyi şeyler olacaktır. 30 seviyesinin üzerinde tutunduğu zaman daha olumlu konuşabiliriz. En azından kısa vadede çok fazla bir şey beklemediğimi belirtiyorum. Çünkü borsa için şu anda daha Fed faiz kararları açıklanacak. İşte Fed'in arkadaşlar Mart ayında faiz yükseltilmesini bekliyoruz. Fed'in faiz kararı sonrasında ben birazcık borsada eğer ki şöyle söyleyeyim, faiz artırımına gidilirse borsada düşüş görebileceğimiz kesin arkadaşlar. Çünkü Amerikan yatırımcıları borsadaki parasını çekecek ve gidecek bankalara yatırım yapacak. O yüzden Shiba Inu Coin'de de olsun, Bitcoin'de de olsun, diğer coin'lerde de olsun bir düşüş bekliyorum. Hani bu düşüşten sonra toparlanır mıyız? Tabii ki toparlanacağız arkadaşlar. Ama şu an için maalesef ki bu durumlardayız. Dediğim gibi 30 seviyeleri tutunursak gerçekten bizim için çok güzel olacak. 30 seviyesinin üzerine tutunmaya bakalım. Şimdi dostlarım Robinhood olayına geçecek olursak, Robinhood haberleri vardı bildiğiniz gibi. Burada da bir haberimiz var dostlar.
Aynı kaynaktan aldım bu arada. Seviyorum. Hani bu kaynaklar cidden doğru bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Daha öncesinde arkadaşlar Dogecoin listelenmişti bildiğiniz gibi Robinhood borsasında. Şimdi bir açıklama var. Warnick şunları söyledi denmişler. Hani kısaca özet geçeceğim. Yüksek düzeyde denetime tabi bir sektörde, yüksek düzeyde denetime tabi bir şirketiz. Yani yüksek derecede denetime tabi derken şirket şunu söylüyorlar. Amerika'dayız ve Amerika'da yüksek derecede bizi gözetliyorlar, denetime tabiiz. O yüzden biz de yüksek denetimle işlerimize bakıyoruz diyorlar. Ve düzenleyicilerinden biraz daha netlik almamızın önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani dostlarım birazcık daha netlik kazanmasını istiyorlar bu durumun. Hani netlik kazandıktan sonra diyorlar ki Shiba Inu Coin'i listeleyelim. Şu an için daha net bir durum olmadığını ve sadece bir listelenmesi için bir imza kampanyası başlatıldığı söyleniyor. Dilekçenin 550 bin üzerinde imza toplandığı yazıyor arkadaşlar. Bu da şu anda belki de o 600 binin de üstüne çıkmış olabilir. Gerçekten çok fazla insan Shiba Inu Coin'i Robinhood'da listelenmesini istedi. Bakalım Robinhood'un kararı ne olacak? Biz Robinhood'un kararını Mart veya Nisan ayında vermesini bekliyoruz. Artık listele şu Shiba'yı da hani kurtulalım artık, hem sen bizden kurtul hem biz sizden kurtulalım. İnşallah böyle artık listelenme olur ve haberler konusunda artık deriz ki Shiba Inu Coin listelendi ve rahatladık diye konuşabiliriz. Her neyse, şimdi Shiba Inu Coin'de Metaverse olaylarına bakalım dostlarım. Buradan da bir açıklama var. Gördüğünüz gibi Shiba Inu Coin'in kendi ana sayfasından bir açıklama gelmiş dostlar. Bunun üstüne bastığımız zaman biz zaten Twitter atıyor, kendi orijinal hesaplarını gösteriyor. Ve burada arkadaşlar demiş ki 2022 yılında yeni bir proje açıklıyoruz. Shiba Erse olacak adı demiş arkadaşlar. Biz artık Metaverse oluyoruz. Metaverse ekosistemine katılıyoruz denmiş. Ve arkadaşlar burada da güzel bir fotoğraf koyulmuş gördüğünüz gibi. Bu güzel bir fotoğraf gerçekten hoş duruyor. Shiba Inu Coin'in kendisini koymuş. Yani bildiğiniz gibi Shiba köpek ırkı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Shiba Inu Coin'in ağzına çekiç var. Yani çalışıyoruz manasına denk getiriyor. Biz çalışıyoruz, siz yeter ki bize güvenin tarzında bir konuya getirilmiş. Shiba Erse de artık piyasaya sürülecek ve güzel şeyler başarabileceğine inanıyorum. Artık Shiba Inu Coin'de Metaverse olunca zaten bizim ilk hedefimiz Shiba Inu Coin için arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 1-0 atmak olacaktı. Yani şu 1-0 attıktan sonra burada bir haneli, yani artık şu 1-0'da atarsak 1-0 atmış olacağız ve güzel şeyler bizi beklemiş olacak. En azından bir yıl içerisinde, 1-2 yıl içerisinde 2-0 atabileceğimize inanıyorum ama bu yıl içerisinde benim ilk hedefim arkadaşlar şu 1-0 atmak. 2023 yılına girmeden bir adet 0'ı dağıtabileceğimize inanıyorum. Tabii ki Bitcoin'in durumuna da bağlı bir şey. Bu Bitcoin en azından kendini 60-70 dolar seviyelerine çıkarırsa Shiba Inu Coin'in içinde 1-0 atabileceğine inanıyoruz. Bitcoin'de AT'lerine bağlı dediğimiz gibi, çünkü Bitcoin yükselmezse diğer altcoin'lerde pek fazla yükselmiyor arkadaşlar. Bunu artık öğrenmeniz gerekmekte. Bitcoin önemli bir rol oynuyor. Her neyse dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım artık videomu beğenmişsinizdir. Hani bilgisayardan çekiyorum, biraz amatörce oluyor. Hani bazı yerleri kırpmıyorum falan, konuşmalarım falan değişik gelebilir. Bunun için kusura bakmayın tekrardan dediğim gibi. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.